Şanslı mı hissediyor?
Nereye kaçacaksın ki? Öldü.
Hep
Oynasın, oynasın. Of, mükemmel.
Seri buraya kadar.
Yat bakayım öyle. Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ormanda Graves oynayacağız. Birazcık geç kaldım. Alt tarafı döndüm. Kayda girmeyi unutmuşum. yedi pasifli ormanda ilerliyoruz. Bunlar ne yapıyorlar burada?
ne yapmaya çalışıyorsun?
İlk kan döküldü.
Sanırım support tartışması var aralarında. İnşallah birisi gelir.
Sence blöf mü yapıyor? Işıklar söndü.
Geliyorum dostum, geliyorum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Şanslı mı hissediyor?
Nereye kaçacaksın ki? Bir de direniyorsun böyle.
Sakin ol ortak.
Güzel oyuna skorla başladık. Ben Graves'te falan skorla başladığım zaman Diana'da, Shaco'da oyun çok zevkli ve hızlı bitiyor, geçiyor. Hemen baktık oraya da.
Kanamamı durduracak kadar vaktim yok.
Takımından biri katledildi.
Bunlar oynarlar sana ya.
Rakip ikiledi.
Hep bela. Körlemesine.
Lane'e şimdi bakacağız. Mid lane gelmemizi istemiyor.
Dene bakalım.
Arkadaşlar sizler nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Videoların like'ları günden güne artıyor. Lütfen bir yüz like yapalım. Artık YouTube bizi de önersin. Çok önerilmiyor videolarım. Elimden geldiği kadar da güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum sizler için. Ee, yapmamı istediğiniz içerikler varsa lütfen onları da belirtin.
Hesabı
Onları da yapmaya çalışayım.
Lütfen bu arada abone değilseniz bir kontrol edin. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayan kullanıcı yüzde seksen civarında. Abone olanlar da yüzde yirmi.
Çekme.
İnanın belki abone zannedip abone değilsiniz. Bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Ejderimizi oynayalım.
Parlak bir fikrin var mı?
Geldim geldim. Tamam tamam, o öldü.
Bir rakibi katlettin.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Takımından biri katledildi.
Şanslı mı hissediyorsun?
Garen'i kesemeyebiliriz. O yüzden şuradan Grabs'lara bir oynayalım. Garen gelirse de artık şansımıza.
Red.
Yok, gelmeyecek, o kafaya koymuş.
Çocuk oyuncağı. Ruh ve dökülmece.
Garen'e bakacağım şimdi. Zed'i bayağı bir dövdü orada o. Normalde kaybeden lane'e gitmem ama e, şu an düşük elodayız. Bronz bir falan. Bu elolarda gitmediğiniz zaman kar topunu ciddi anlamda hissediyorsunuz.
Sakin ol ortak.
Bir için ölmeye gerek yok.
Oyun oynayacak vaktim yok.
Şuradan bir altı olabilirsek acil. Kuşları kesip hemen gelecektim ama kuşları almışlar herhalde.
Devam et. Birlikte hedefleri severim.
Tamam, geldim. Oy, en sevdiğim pozisyon. Tamam tamam, çok güzel.
Hep
Oynasın oynasın. Of, mükemmel.
Seriye bağladı.
Bu kadar basit. Ölür müydü? Çalma ya. Bir ihtimal ölebilirdi. Bir ihtimal de ölmeyebilirdi.
kanamamı durduracak kadar vaktim.
Size garanti olsun dedik. İnfazını verdik.
Takımından biri katledildi.
Kötü ettik galiba.
Etrafı kapatalım.
Bir rakip katledildi.
Yolu bitti mi? Bitmiş. Koyduk base'i. Şu an hiç Teemo ile falan savaşacak şeyimiz yok. Geldik buradan yoğumumuzu aldık.
Dene bakalım.
Botumuzu, çarığımızı aldık. Golemlere gidiyoruz. Golemlere de hiçbir kampı da es geçmemeye çalışın arkadaşlar. Orman oynadığınız zaman. O biraz bir kabalasın.
Parlak bir fikrim var mı?
Takımından biri katledildi.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Gel bakayım buraya bir gel gel.
Işıklar söndü. Yolun sonu.
Takımından biri katledildi.
Hareketlere bak. Ah be Lux, ah be Lux. Burası oldu bir Arap. Birini teklerim de. Geri çıkmak sıkıntı orada.
Buraya kadar.
Nice.
Şansımı hissediyorum.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Oynarız.
Bir rakip katledildi.
Tamam. Tertemiz çıkardık orayı.
Oyun oynayacak vaktim yok.
Geldim.
Sakin ol orada. Yalnız ata oynadılar.
Buraya kadar.
Nasıl öldüğünü
Durdurulamıyor.
anlamazsın. Nasıl öldüğünü anlamazsın.
Ray.
Keser bunlar bizi. Neredeyse de kestiler hatta. Çarpatacak kadar şeyi kalmadı ya. Garen'i yatıralım bizi Garen'i ya.
Artık
Ağaç deviri gibi devirelim şunu. Oyna bro.
hep bela. İyi geceler.
Bir rakip katledildi.
Bir ultiyle zor kestik adamı ya.
Dene bakalım.
Bir rakip katledildi.
Ne yapıyor hala? Niye ısrar ediyorlar? Hemen bakacağız oraya da.
Sence mi yapıyor?
Arkadaşlar aslında bir yönden de böyle karşı tarafın işte trollemesi, zorlaması falan böyle şeyler iyi oluyor.
Seriye bağladı. Kule barikatları düşmek üzere.
Bu tarz bir oyunda da ne yapabileceğinizi görün. Sizin yine aynı şeyleri yapmanız gerekiyor.
Parlak bir fikrin var mı?
Şu an bizim mid lane'imiz kaybetse de bu Grabs'ları almamız da gerekiyor.
İki de iki.
O ejderi de almamız gerekiyor. Yine aynı çabaya devam etmemiz gerekiyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Devam et. Gelecekte hedefleri severim. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Seriye bağladı.
Yolun sonu.
Kulen yerle bir oldu. Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Nazar coştu diyecektim tam. Allah'tan biz demedik şimdi nazar mazar diyecekler.
Takımından biri katledildi.
Ha, bunu ben hallederim.
Seriye bağladı.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Puh, suratını ırzını sikeyim senin.
Yat bakayım, böyle sıçra mıçra kaçmak
Buraya kadar.
Oyun oynayacak vaktim yok.
yok.
Dikkat çek.
Atla bana, gel gel gel.
Kanamamı durduracak kadar vaktim yok.
Aman vermiyor.
Bastığın yere dikkat.
Yeter.
İzciler bu yüzden hep tetikte olur.
Hesabı
İzci
Ya ya ateşleri de gelen var. Kurban olayım Teemo.
İkide iki. Durdurulamıyor.
bu gıdıklayıcı.
Bir baktım Teemo üzerimize geliyor. Aman tanrım dedim.
Sence blöf mü yapıyor?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hemen ilk kan alınca dedim ya arkadaşlar, biz böyle ilk kan aldığımız zaman Graves'te falan oyuna böyle kill'le başlayınca oyun sorunlu devam ediyor.
Sakin ol orada.
Evet, bunu inşallah çalmaya falan gelip niyetlenmemişsindir dostum. Heh, teşekkürler. Oynarız, oynarız, sıkıntı yok, oynarız.
Dene bakalım.
Bu da tek videosu olsun arkadaşlar size. Küçük bir shorts çıktı. Tahsilleri aldık. Şunu bitirdik. İkinci item, üçüncü itemimiz Dominik Efendi olacak. Daha sonra zincirli ezicileri alacağız.
Kulen yerle bir oldu.
Ayakkabıyı yükselteceğiz. En son bir tane ebedi yapabiliriz.
Hep bela.
Ya da küçük bir def yaparız. Kalkan yay yaparız.
Bir rakip katledildi.
Onu oradan kovalamazsak iyi. Ama kovalamazsak üstümüze gelir.
Parlak bir fikrin var mı?
Takımından biri katledildi. Destan yazdı. Bir rakip katledildi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şunu bir alın benden.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben
Bana ultileyecek bu da. Ultileyemedi.
Bir rakip katledildi.
Sonra aha olay bu. Bak.
Destan yazdı.
Kanamamı durduracak kadar vaktim.
Oy, oy, o kötü, o kötü. O kötü. Mavi varsa buradan biraz daha oynarız. Yokmuş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Drop da yok. Tamam. Dönüş ejderi keser, oradan savaşa gideriz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aldık. Arayıcı alalım. Bir tane de pembe.
Oyun oynayacak vaktim yok.
Buraya kadar.
Buradan kendi mavimizi bir alalım. Sonra ejdere doğru gelelim.
Heh, dene bakalım. Körlemesine.
Seriye bağladı.
Hep bela.
Maya bakıyoruz. seksen bir. Farmda kalmış.
Sakin ol orada.
Kulen yerle bir oldu.
Parlak bir fikrin var mı?
Tam böyle ayarında, tadında. Tehlikeli.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Destan yazdı.
Bu poske mantarları ayrı bir tat.
İkide iki.
Ruhu asla ölmez.
Kanka gel gel gel. Penta var gel. Gel temiz penta var.
Çarpmayı seviyorum. Hesabı kapatalım.
Öyle, öyle olmaz o işler.
Destan yazdı.
Yavşak nasıl pusuda bekliyor? Yavşak nasıl pusuda bekliyor?
Bir rakip katledildi.
Ulti atacağım da keseceğim şunu diye nasıl pusuda bekliyor? Yavşak.
Aman vermiyor.
İşte.
Aman vermiyor.
İyi de koydum da yetişmedi.
Takımından biri katledildi. Katliam.
Boşuna mıydı?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Rahatladım kanka. Eyvallah şunu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Duydum ben de rahatladım.
Oyun oynayacak vaktim yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Çocuk oyuncağı.
Takımından biri katledildi.
Öne bakalım.
Rakibin inhibitörü tekrar devrede.
Yolun sonu.
Hasara bak. Ejder keser gibi kestik Atakan'ı ya.
Papatya tarlalarında seviyor sevmiyor.
Bir rakip katledildi.
Devam et. Hareketli hedefleri severim.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımından biri katledildi.
Kesemeyiz biz hiç bununla baş etmeye uğraşmayalım.
Bu benim oyuncağım.
Durdurulamıyor. İkide iki.
Durduracak kadar var.
Buraya kadar.
Dalağını sikerim senin ha.
Bir rakip katlettin. İkide iki.
Tın yaptığı ölüyor ya. Tın dediği ölüyor.
Sakin olun.
Katliam.
Yat bakayım sen, o bir kere oldu, bir daha bir daha olmaz artık, yeter. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.